Buradan da nasıl geçeceğiz?
Çok sık dikenlik. Çok sık dikenlik. Nasıl kaldıracak bunları Yıldıray abi? Nasıl atacak bunlara ki? Birimizin o karşıya geçmesi lazım. Ama ya buraya basarsalar ha bile?
Dur aman ha koyayım. Alo. Aha duyur oğlum dur. Gel hadi. Tamam tamam. Tamam tamam.
Yıldıray abi. O zaman birimiz ha buraya kesek. Biriyle onlar üstten gitsin, birimiz de o karşıyı kesek.
Birer tiken olmuş.
Burada atamayacağız ki. En azından ha buradan sana doğru dönecekler. Bak çoğu geri dönecek sana değil. Ben buraya bak, geçiş var mı? Ha buraya mı girdi? Ne?
O telefon açsana.
Açtım, ne oldu?
Ya Sinan yeni işte bak tikenin deri aşağı gitti. Gel de gel sana buradan bana yukarı tavşan.
Ha buraya aşağı mı bastı?
He he deri aşağı bastı. Al buradan solundan aşağı indi. Gel de
Ha bu önümdeki... Lan onu geçsene telefonu bana.
Ha yuvarlanıyor. Seka video çektin mi?
Aha.
Çırpınıyor Seka.
Hani kızım, hani kızım, hani kızım, hani kızım, hani kızım.
Videosun ha?
Aha.
Getir haydi.
Öyle yuvarlandı ki aşağı orada can çekişti gördün daha.
Haydi.
Çırpınıyor.
Getir. Aman emer mi attım ona?
Eyvah.
Gel. Hadi kızım, hadi kızım gel. Na na. Paris al. Al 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 al.
Gel diyorum gel işte hayvan oğlum.
Al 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 al. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Kalk öbür taşın arkasına git.
Aferin sana hadi. Hadi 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 hadi. Aport getir. Aferin kızıma benim. Getir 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 getir. Aferin sana. Gel. Burada gel. Getir. Getir. Aport. Aferin sana getir. Aferin benim kızıma getir. Getir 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 getir. Aferin bırak. Bırak gel gel gel. Aferin sana aferin sana. Çok güzel bir vuruş daha oldu.
Abi
Tamam gel abi buraya bir bakma taşın altına.
Haydi Paris. Abi dediğim böyle olur nasıl? Boğuk belki erkek görüyor. Biraz görüyor.
Bravo.
Oo, erkek görüyor. Neler görüyor.
Ya önünde yatıyor ha. Ha.
Aport getir.
Yavru yavru.
Getir, getir kızım, getir, buradayım, gel.
Onu bir boğuyor ama ya.
Gel, yok yok. Ağzı küçük ya, gel buradayım baba, gel, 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 gel. Aferin sana, gel. Getir, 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 getir. Bu bak, bu çok iyi keklik. Getir, aferin.
Yağlı abi biraz ya. Büyük de.
Büyük keklik, aferin kızıma. Getir, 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 getir.
Çok uçmamış abi. Oradan kalktı buraya geldi.
Getir, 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 getir. Bu farklı. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Çok iyi keklik bu. Ah. Tuta bunu.
Koymayacağım şeye.
Koyacağım. Kızım. Paris. Al da gel. Aferin kızıma. Aferin sana. Bırak onu, köpeğe aldırım.
Çektin mi video?
Hı hı. Ferma verdi abi, aşağıdaydı. Onun için sana dedim dur.
Öbür tarafından kalktı ya.
Hı hı.
Senin taşa kalkmadı o.
At buraya taş. Aferin sana. Aferin sana. Gel hani.
Ha geliyor.
Kanat kırığı mı la?
Senin o buradan.
Ha tamam üstte. Hani. Hani kızım. Bas. Aport getir. Gördüm. Getir baba. Getir. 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 Gel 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 gel. Getir. Buradayım, gel. Getir. Aport. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Buradayım, gel.
İyi hızlı ha.
Buradayım, gel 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 gel. Getir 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 getir. Aferin kızıma. Getir. Getir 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 getir. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Hani hani hani. Evet. Ya da getir kuşu da atalım. Bak. Tam fermayı verdi. Kamerayı açtım ben.
Hmm.
Dikenle.
Nereden aldı bu? O buradan aldı.
Ver. Sen nereye gidip bakıydın gördün mü? Keklik nereye düşmüş? Ben ama anladım bu tarafta bir yere düştüğünü. Çünkü abi yanladıydı bu tarafa doğru.
Sabır arabam varmış ya burada. At at at.
Ağam bak kaldırdım. Videoda mıydın?
Evet.
Çırpınıyor, kanat kırıyor.
Yok. Bak bak bak. <laughs> Hadi gel. Aport getir. Getir. Buradayım gel. Gel.
Tutamıyor.
Aport. Hadi.
Kuş büyük ya, tutamıyor.
Getir. Buradayım gel. Getir kızım. Aferin sana. Aferin sana. Getir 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 getir. Aferin sana. Buradayım. Gel baba. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin sana. Bırak. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Hadi. Aferin sana.
Iyiymiş.
Hı hı. Ah.